Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bugün V P N tanıtımımıza geçiyoruz. Arkadaşlar e, kanalda çoğunlukla hack dersleri olacaktı ama yani e, V P N dersleri isteyenler çok, yani V P N dedim, bize V P N tanıt, bize bunun en iyi V P N'i göster, işimize yarayacaksa göster diyenler oluyor. Ben de e, çekiyorum yani, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, şöyle bir kanalıma bakmak istiyorum. YouTube'a bir girelim. Evet, gittik. Şimdi kanalım diyelim. Kaç kere V P N tanıtım yapmışız, ona göre bakalım be. Şimdi bu an bugün bir tane daha V P N tanıtım çekmişim. Bu üç iki bir. Yok, şu Haydemen başka. Ha, bakayım. Heh, bir. Ondan sonra iki. Bu da üç olmuş arkadaşlar. Bunlar işte bilgi, bilgili şeyler. Ee, şimdi arkadaşlar e, yirmi iki abonemiz var. Tabii ben bunları sizin için araştırıyorum, şey yapıyorum ama siz bunların karşılığını verin yani. Ben sizin için araştırıyorum yani. Bazıları sövenler falan oluyor. İşte bunları sen kendin yapıyorsun diyor. Sonra e, sahte olarak veriyorsun, içine trojan hazırlıyorsun diyen bazı arkadaşlar oluyormuş. Arkadaşlar ben öyle bir şey yapmam zaten. Yani yapsam da tam sağlamını yaparım yani, öyle söyleyeyim. Şimdi programımızın adı bu arada, bir dakika. Ee, şöyle yapalım. Alt yapalım, evet. Şu iki resme bakmayın arkadaşlar. Ben bunu Facebook'ta fake hesap açıp şey yapıyorum. Kız yapınca da şey yapıyorlar. Adını söyleyeyim. Özelden anladınız abi. Cinsel şeyler yazıyorlar. Şimdi ee, nerede? Yani V P N'ler. Ben en son Surf Easy V P N'i tanıtmıştım. Şimdi ha, Tunnel bir'de tanıtacağım arkadaşlar. Oradan hangi model? Değil, tamam. Şimdi buradan ben Auto'dan hmm, bir dakika. Abi şu şey açık oluyor ya, şu Avira. O beni deli ediyor. Hmm, onu kapattık. Başka Surf, evet. Evet, United State'e ben şu an bağlıyım gördüğünüz gibi. Ee, çok güzel V P N bu da arkadaşlar. Ama neden gelmedi şimdi? Bir dakika.
Şuraya gelmedi ama. Ha geldi, tamam. Hadi abi. Hı. Abi hadi ya. Of. Abi arkadaşlar şu beni deli ediyor ya. Arada sırada böyle hatalık yapabiliyor. Burada ayarlar var. Şu an on dedi. Şu arkadaş şu Avira beni deli ediyor ya. Açılıp duruyor. Herhalde aktif oldu artık. Bakalım bir. İndirme linki açıklama kısmından full yapabilirsiniz. Ben şu an kendi netimle değilim tabi, o yüzden. <sighs> Kendi netimle olmadığından başkasının netine şey ayar yapmadık. Ee, zaten arkadaşlar kullanımı basit. Ee, ilk baş hesap açacaksınız arkadaşlar. Hatta ayarlardan da göstereyim, var mıydı? Account'a. Bakın böyle bir hesap açacaksınız. Sonra o emininizi onaylama geliyor. O onaylama yaptıktan sonra işte bunu ha ekledik, tamam şimdi oldu. Tamam ha. Buradan da ekleyebiliyorsunuz. <clears throat> Ee, bakalım bir. Artık bir zahmet. Connecting. Evet. Bir hata verdi. Mal gibi. Aynı boku bir daha yaptı. Neyse arkadaşlar ya, benden neler olmadı ki, bu başkasının Wi-Fi'si yüzünden mi anlamadım. Buradan daha çok ayarları var. Buradan istediğiniz şeyi ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi bakın. Ee, ben TempMail'den yaptım arkadaşlar. TempMail'i göstereyim. Ee, buraya siz de TempMail'e yapın yani, öyle söyleyeyim. Buradan kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra e, hesapta kayıt ol diye çıkar zaten. Sizi başka bir sekmeye atar. Oradan kayıt olursunuz. Sonra hesabınızı onaylarsanız giriş yapıp e, şey yapabilirsiniz. Basit. E, ben böyle büyüdüğünü bilmiyordum. Yani şuradan ben bir German'ı seçeceğim. Şimdi bir deneyelim.
Evet arkadaşlar, hata veriyor bende. Eklemedik tabi ilk başta. Neyse, sıkıntı değil benim için. Ben hallederim onu yakın zamanda. Böyle arkadaşlar. Ee, açıklama kısmına mevcut. Arkadaşlar bunu yani bulursunuz ama ben bunun en son sürümünü buldum. Yani siz en son sürümünü bulmanız için zor olacak sizin için. Ben bunu sizin için linkini vereceğim aşağıda dosya T C ile birlikte. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.